Merhaba arkadaşlarım, kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularıyla ilgili güzel karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli arkadaşlar. Umarım videolarımın hepsini beğendiniz arkadaşlarım. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın.